Duanın kalpten kaynaklanan bir ibadet olduğunu söylemiştik. Şimdi sadece örneklendirme yapacağız. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa Firavun'a tebliğ etmeye giderken Allah'a dua ediyor. İşini kolaylaştırsın diye. Bir anlamda biz de şunu öğreniyoruz. Ben de bir sınava girerken, bir işe giderken, program çekmeye başlarken ben de Hazreti Musa'nın yaptığı, Allah'ın Kur'an'da öğrettiği bu duayı okuyabilirim. Ama sadece okumak değil, o duayı hissetmek, o duanın anlamına kalben katılmak.
Yani sabah şimdi ben işe başlarken bu duayı okusam, değil mi?
Evet, tabii ki muhteşem.
Heh, ne güzel, harika.
Yani evet, mesela şimdi hem Arapçasını hem de mealini söyleyeceğim.
Ben de öğreneyim bunu. Buyurun.
Sanıyorum ekrana da gelecek zaten bunlar.
Evet, yansıtalım arkadaşlar.
Sonra bunları ben Instagram'dan da paylaşacağım şey olmasın diye.
Hı hı.
Yani isteyenler için sonradan paylaşırım.
Hah, çok güzel, harika.
Programdan sonra.
Sonra sosyal medyanızdan paylaşacaksınız.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bu Kur'an'da bize öğretilen bir duadır. Rabbim gönlüme ferahlık ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimin düğümünü çöz. Mesela siz programa başlayacaksınız. İnsan hani biriyle görüşmeye gidecek, iş görüşmesine gidecek veya bir yerde konuşma yapacak. Allah'ım senin öğrettiğinden başka bir bilgim yok. Sen kolaylaştırırsan ben bunu yapabilirim. Dilimin düğümünü çöz ya Rabbi.
Ah,
Ki benim sözümü anlasınlar, sözüm anlaşılır kılsın. Yine Taha suresinde Allahu Teala bize bir dua öğretiyor. Rabbi zidni ilmen. Rabbim bilgimi artır.
ah ne güzel.
Diyoruz ya işte çocuklarımız sınava girecekler vesaire ne okusunlar diye. Çok güzel bir dua.
Kısacık hem yani her an yapabiliriz bu duayı.
Evet. Rabbi, Rabbim zidni ilmen. Benim bilgimi artır ya Rabbi. Bunu her zaman yapabiliriz.
Şimdi sağlık ve güzel ahlak üzerine de yapılabilecek.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dilinden bu dua muhteşem bir duadır. Allahümme inni es'eluke sıhhaten fi imanin ve imanen fi husni hulukin ve necahan yetba'uhu felahun ve rahmeten minke ve afiyeten ve mağfireten li emnike ve ridvanen. Bu bizzat Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kendi duasıdır. Diyor ki Allah'ım senden iman içinde sağlık, güzel ahlak içinde iman, peşinden rahmet, mağfiret ve rıza gelen bir kurtuluş istiyorum.
Amin.
Muhteşem değil mi?
Çok güzel.
Evet. İman içinde sağlık, güzel ahlak içinde iman.
Ay.
Muhteşem. Peygamber Efendimizin duası.
Özellikle böyle hastalıklar zamanında en çok belki sorulan sorulardan biridir şifa için.
Ah, çok mühim ki içinden geçtiğimiz süreçte de en çok ihtiyacımız olan dualardan biri.
Evet.
Buyurunuz.
Bu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yine duasıdır bu da. Resulullah Aleyhisselam bir hastalık karşısında şöyle dua ederdi. Ezhibil ba's, Rabbin nas, eşfi ve ente şafi, la şifa'e illa şifa'uk, la yugadiru sakamen. Hastalığımı gider ey insanların Rabbi. Şifa ver çünkü şifa sendendir. Senin vereceğin şifayı kimse de veremez. Öyle bir şifa ver ki bende hiçbir hastalık kalmasın.
Amin.
Öyle bir şifa ver ki hastalıktan eser kalmasın.
Ay amin. Amin.
Tabii ki bunları söylerken hani fiili dua da var. Zaten birinci bölümde söyledik. İnsan doktora gidecek, reçetesini yazdıracak, ilacını kullanacak ama şifanın nihayetinde Allah'tan olduğunu bilerek Allah'tan da dua isteyeceğiz. Bu dua önemli. Tekrar söyleyeyim. Ezhibil ba's, Rabbin nas, eşfi ve ente şafi, la şifa'e illa şifauk, la yugadiru sakamen. Ey insanların Rabbi, hastalığımı gider, şifa ver. Çünkü şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle şifa ver ki dertten, hastalıktan eser kalmasın.
Amin. Hocam bir de böyle işte bereket duaları oluyor.
Evet, bunun da örneği var. Yine Resulullah Aleyhisselam'ın dilinden. Allahümme kanni'ni bima razakteni ve barik li fihi ve ahlifu aleyye kulle gaibetin li bi hayrin. Muhteşem bir dua. Allah'ım bana verdiğin rızık konusunda beni kanaat sahibi kıl. Ve o rızkımı benim için bereketli kıl. Yani gözle görülmeyen bolluklarla donat. Kaybolan her nimetin arkasından bana daha hayırlısını nasip et. Muhteşem bir dua, öyle değil mi?
Evet.
Allah'ım yani benden bir şeyi aldınsa sen onun daha hayırlısını bana vererek bunu telafi et ya Rabbi.
Hı hı.
Peygamber Efendimizin duası.
Ha, muhteşem gerçekten, harikulade.
Muhteşem.
Bir de böyle sabah kalkıyoruz, işe gideceğiz.
Hı hı.
Arkadan böyle bizi uğurlayacak birileri varsa annemiz vesaire böyle dualar ediyorlar. Benim annem hep dua eder. Ama biz ne yapacağız? Biz nasıl dua edeceğiz?
Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bu konuyla ilgili bize öğretiyor bir şey. Aslında evimizden girip çıkarken, işe girip mesela bir işe girdik veya bir ayrılıyoruz. Yani bütün bu alanlarda yapabileceğimiz bir duayı bize Allah öğretiyor. İsra suresinde.
Rabbi edhilni mudhale sıdkin ve ahricni muhrace sıdkin vec'alni min ledunke sultanen nasira. Rabbim gireceğim yere beni doğrulukla girdir.
Amin.
Çıkacağım yerden de doğrulukla çıkar. Ama beni kendi halime de bırakma. Katından gün boyu bana bir yardım gönder. Beni hep muhafaza et, bana yardım et. Şimdi insanlar birbirine hediye alıyor ya mesela.
Hı hı.
Eşler birbirine falan karatlı maratlı bir şey. Asıl mücevher bunlardır Seval Hanım. Mücevher böyle değil mi?
Eşler de birbirine böyle dua edecekler değil mi?
Tabii ki. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki birbirini günahsız ağızla yapılan dua asla geri çevrilmez. Diyorlar ki ya Resulallah bir insan nasıl günah işlemeyebilir ki? Birbirinizin ağzıyla günah işleyemezsiniz. Birbirinize dua ederseniz o dua asla geri çevrilmez. Biz onun için mesela namazda oturduğumuzda dua ediyoruz ya, Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minin. Rabbim beni bağışla, ana babamı, bütün müminleri bağışla. Onun için insanlar birbirlerine dua ederler.
Şu sözün altında o mu yatıyor? Arkadaşın arkadaşa duası geçer. Hep öyle deyip arkadaşlarımdan dua isterim ve ben de onlara yaparım.
Kesinlikle. Tabii ki. Evet. Bu Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifidir.
Ay ne güzel, harikulade bu da. Şimdi bir de hakikaten hepimiz bilerek bilmeyerek gün içinde o kadar çok günaha giriyoruz çıkıyoruz ki.
Hı hı.
Bütün bunlardan da Allah bizi muhafaza etsin, korusun. Ne yapacağız, nasıl dua edeceğiz?
Amin. Bununla ilgili de yine bir örnek, duanın ne kadar güzel olduğunu göstermek için birçok dua var ama bir tanesini seçiyorum yine Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek sözlerinden. Allahümme inni es'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik ve selamete min kulli ithmin vel ganimete min kulli birrin vel fevze bil cenneh ve necate minen nar. Allah'ım senin rahmetini kazandıracak, bağışlamanı sağlayacak işler yapmayı, her türlü günahtan uzak durmayı, bütün iyilikleri işlemeyi, cennete kavuşup cehennemden kurtulmayı diliyorum, nasip eyle ya Rabbi.
Amin inşallah.
Muhteşem değil mi?
Çok güzel.